Merhaba, hayatını değiştirmek için sadece 7 güne ihtiyacın olduğunu söylesem ne derdin? Bugün bilimsel olarak kanıtlanmış psikolojik tekniklerle dolu 7 günlük bir meydan okuma başlatıyoruz. Eğer bu adımları uygularsan hayatındaki farkı bizzat hissedeceksin. Hazırsan hemen başlayalım. 1. Gün. Sabah 5'te uyan ve ilk 2 saat telefonuna dokunma. Psikolojik temeli. Sabah erken kalkmak zihinsel disiplini artırır ve başarı odaklı düşünmeyi güçlendirir. Görev. Sabah 5'te kalk ve ilk 2 saat boyunca sosyal medya dahil hiçbir ekrana bakma. Bunun yerine kitap oku, meditasyon yap veya spor yap. Günü nasıl geçirdiğini yorumlarda paylaş. 2. Gün gün boyunca şikayet etme ve farkındalık kazan. Psikolojik temeli. Şikayet etmek, negatif düşünce kalıplarını güçlendirir. Şikayet etmemek ise beyni olumlu düşünmeye alıştırır. Görev, bugün hiçbir konuda şikayet etmeyeceksin. Bunu yaparken bir defter tut ve içinden geldiğinde yazıya dök. Gün sonunda farkındalığını yorumlara yaz. 3. Gün. Aynada kendine 10 olumlu cümle söyle. Psikolojik temeli. Kendi kendine olumlu konuşma yapmak, özgüveni artırır ve beyni daha mutlu hissettiren hormonları salgılamaya teşvik eder. Görev, bugün aynaya bak ve kendine en az 10 olumlu cümle söyle. Örneğin, ben güçlüyüm, başarılı olacağım, bugün harika bir gün olacak. Sonra nasıl hissettiğini yorumlarda paylaş. 4. Gün, en büyük korkularından biriyle yüzleş. Psikolojik temeli. Korkularla yüzleşmek, beynin korku merkezini küçültür ve özgüveni yükseltir. Görev, küçük veya büyük fark etmez, korktuğun bir şeyle yüzleş. Konuşmaktan çekindiğin biriyle konuş, cesaret edemediğin bir şeyi yap. Sonrasında hislerini yorumlara yaz. 5. Gün, kendine bir yıl sonrası için bir mektup yaz. Psikolojik temeli. Gelecekteki kendine yazmak, bilinçaltını hedeflere odaklar ve motivasyonu artırır. Görev. Bugün kendine bir mektup yaz. Bir yıl sonra nasıl bir hayat istediğini, hangi hedeflerine ulaşmak istediğini detaylıca anlat. Bunu bir yere sakla ya da bir uygulama ile kendine e-posta olarak gönder. Ne yazacağını yorumlara bırakabilirsin. 6. Gün, hiç tanımadığın birine iyilik yap. Psikolojik temeli. İyilik yapmak, beyinde mutluluk hormonu salgılanmasını sağlar ve insanlarla güçlü bağlar kurmamıza yardımcı olur. Görev, bugün bir yabancıya küçük de olsa bir iyilik yap. Birine kahve ısmarla, ihtiyacı olan birine yardım et ya da güzel bir söz söyle. Ne yaptığını yorumlara yaz. 7. Gün, 24 saat boyunca sosyal medya detoksu yap. Psikolojik temeli. Dijital detoks, zihni temizler, üretkenliği artırır ve anı yaşamayı sağlar. Görev, bugün 24 saat boyunca sosyal medyadan uzak dur. Günün sonunda nasıl hissettiğini yorumlara bırak. Tebrikler. Eğer bu 7 günü tamamlarsan senin için gerçekten büyük bir değişim başlayacak. Hadi bu meydan okumaya var mısın?
Eğer deneyeceksen yorumlara "Başlıyorum" yaz ve bu videoyu kaydetmeyi unutma. Ayrıca sonuçlarını paylaşan en iyi yorumları bir sonraki videoda ekrana getireceğim. Senin hikayeni de görmek istiyorum. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.